Merhaba, bir videoda da farkındalıkla başlayalım. Bu hafta çok net fark ettiğim, kendi hayatımda farkına vardığım ve sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var. İsteklerimiz, hayallerimiz, niyetlerimiz, hedeflerimiz neden olmuyor? Tabii bunun üzerine çok fazla videolar, çok fazla kitaplar, çok fazla çalışmalar var. Ama sonuçta geldiğim nokta şu oldu. Bir şekilde hepsi birlenmediği için olmuyor. Hepsinden kastım şu: dil, duygu ve düşünce. Üçü aynı anda rezone olup aynı anda titreşiyorsa isteklerinin olmaması mümkün değil. Nasıl olsun bu? Bir örnek verelim. Bir yere gitmek istiyorsun. Bir seminer, söyleşi var. Diyorsun ki istiyorum. Ama istiyorum derken zihninde bir aksilik olmazsa geleceğim dersen aslında tam anlamıyla istemiyorsun. Bir aksiliği çağrıştırıyorsun. Veya istiyorum ama şimdi nasıl olacak, çok uzak, dönüş kaçta biter, yorgunum. Duygu istemiyorsa yine olmuyor. Bir aksilik çıkıyor, bir şekilde engel oluyor. Bu sadece bir yere gitmekle örnek. Bunu hayatta çoğaltabiliriz. Yani bir kitap yazmak istiyorum diyor. Ben de yazabilirim diyor. Diyorum ki her gün on dakika yazıyor musun? Yok. Yani o zaman sen istemiyorsun. Veya gelmek istiyordum ama, yapmak istiyordum ama, işte yazmak istiyordum ama. Bir bakın bakalım. Gerçekten bugün buna bir bakalım. Gerçekten istiyor muyum? Evet, istiyor olabilir görünürsün. Ama belki e, işte o motivasyon konuşması, o semineri yapman için görünür olma korkun vardır. Ya da rezil olma korkun vardır. Yargılanma korkun vardır. Evet, istiyorsundur ama bu korkuların olduğu sürece duygu düzleminde senin o isteğe ulaşman önce o korkularından arınmakla mümkün. Yani on yıldır içerisinde olduğum kişisel gelişim, bir yıldır yaptığım seminer, atölyeler ve eğitimlerde aldığım sonuç şu ve bu hafta iki gün önce yaptığım imza ve söyleşimde fark ettim. Kendime de bir farkındalık kattım. İsteklerim neden olmuyormuş? Şu ana kadar neden bu kadar yapıyorum yapıyorum hala olmuyor? Ya da işte yaptım neden hala olmadığının cevabını ben net olarak bu hafta buldum. Söyleşiden sonra buldum. Fark ettim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. O zaman şimdi bugün ya da bu videoyu ne zaman seyrediyorsak oturalım, sessizce içimize dönelim ve soralım.